iki bin on ikide depreme dayanıksız olduğu tespit edilen İskenderun Devlet Hastanesi enkazında yetmiş kişi yaşamını yitirdi. Bilirkişi raporunun hastanenin internet sitesinde yer aldığı ortaya çıktı.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde deprem nedeniyle yıkılan İskenderun Devlet Hastanesi A blokunun depreme dayanıksız olduğu ve yıkılabileceği yönündeki bilirkişi raporunun iki bin on ikide düzenlendiği ortaya çıktı. Hastanenin resmi internet sitesindeki tanıtım sunumunda A blok için iki bin on iki yılında deprem dayanıklılık testi raporu olumsuz gelmiştir bilgisine yer verildi. İnşaat Mühendisleri Odası Hatay İskenderun Temsilci Yardımcısı Levent Çeliktürk, İskenderun Devlet Hastanesi'nin depreme dayanıksız olduğuna dair raporu bizzat kendisinin verdiğini açıkladı.
İskenderun Devlet Hastanesi için on yıl önceki yıkılır raporunu ben verdim. Yıkılması gerektiğine dair raporunu verdim. Bina performans analizini ben yaptım. Yüzde yüz yıkılabilir raporuydu.
Hastane İskenderun merkezde bin dokuz yüz altmış sekiz yılında açılmıştı. bin dokuz yüz doksan ikide kapasitesi artırılmış, iki bin beşte ise adı İskenderun Körfez Devlet Hastanesi diye değiştirilmişti.